Merhaba arkadaşlar. Şimdi de ödevlerimizi toplanan yapacağım gösteriyorum. Burada da toplanandan yani yapacağız şimdi. O toplanan yazacağız yani. Top. Topla yazar arkadaşlar. Sizi çok iyi bekliyorum ben. Sizi like atmanızı istiyorum. Abone ol, like atın. Şimdi de burada yazacağız. Şöyle göstereyim kameradan. Şimdi de bu da diyor ki toplanan yazacağız. Tekrar yazalım bakalım. Toplanan. Hadi bakalım. Yazacağız şimdi arkadaşlar. Size iyi bekliyorum. Yani yorumlarınızı bekliyorum. Videoya atmanızı bekliyorum. Toplan yazacağız şimdi de arkadaşlar. T, t, o, top, l, alan, toplan yazdı arkadaşlar. Şimdi de yan sayfaya geçiyoruz. Şimdi sayıyoruz. bir, iki, üç, bir, üç, dört, beş, altı. Cevap altıymış, çok güzel. Şimdi de yapıyoruz bunları, yani yapıyoruz. altı cevap altı, evet. Cevap altı. Burada da toplam yazıyor. Toplaman ya. Toplam anlarsın şimdi. Arkadaşlar anlarsın şimdi. L, Allah. Toplanan yazacağım arkadaşlar. Sizi çok daha bekliyorum. İşte şöyle yazdım arkadaşlar, göstereyim. Bu kadar görünüyor. Yani şöyle göstereyim. Şimdi buraya toplanan yazacağız tekrar. Yani hadi ne yazacağız? Şöyle var yazalım. Ben biraz yani kötü yazıyorum, iyi mi yazıyorum? Abone olmayı tutun yani. Kötü yazıyorsam ne olur? Toplant. O top. Top. Alam. Ha, tamam arkadaşlar yazdık. Şimdi e, öteki de geçiyoruz yani. Burada tas sayı var.
Burada mumyu unutmuşsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani
Şurada mumyu unutmuş toplam mum.
tamam. Hani video çekiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oldu arkadaşlar. Cevap yediymiş. Çok güzel. Buraya da toplanan yazacağız arkadaşlar yani. Siz de benim kitabımı da alabilirsiniz.
Sığmıyor annem. Oradan yazma bak.
Tamam anne dur.
Yukarıdan yaz. Bu da bana doğru.
Tamam anne. Şimdi de arkadaşlar bir yazıyoruz.
Peki.
Toplamlar yazacağız. Toplamlar yazacağız.
Yap.
Tamam. Sadece sizce annem de derdi sonra. Bakıyorum ona. Tamam arkadaşlar bunu yazdık. Şimdi toplam yazabiliyor. Yazacağız arkadaşlar. T O top top U Allah'ım. Toplam yazıyoruz.
Toplam değil annem. Toplam yazacağım.
Toplam tamam.
Çekil. Hayır. Peki. Altı bir daha yedi toplam. Toplam. Şunun aynısı işte.
Tamam. Ata şimdi toplam yazat. O top. Arkadaşlar yazar şimdi. Bir de like, abone olmayı unutmayın. Yani. Yazdık. Annemle birlikte. Şimdi de hoşça kalın arkadaşlar. Size yorum yapmayı bekliyorum.